Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilma, Rabbi zidna fehma, Rabbi elhikna bis salihin. Rabbimiz ilmimizi, irfanımızı, ihlasımızı, gayretimizi arttırsın. Yüce Allah cümlemizi sevdiği salih kullar arasına katsın. Bizleri ölünceye kadar iyilikte, ibadette daim eylesin. Rabbimiz imanla yaşamaya çalıştığımız şu fani dünyadan iman ile göçmemizi nasip etsin. Yüce Allah kıyamet günü Allahu Teala'nın huzuruna vardığımızda bize emanet olarak verdiği bütün emanetlerin hakkını bilerek, hakkını vererek değerlendirebilmeyi dünyada ve ahirette de hesabını verebilmeyi nasip etsin. Emanetler aziz müminler, Allahu Teala bize verdiği her şeyin bir emanet olduğunu ve kıyamet günü de bu emanetlerden sorguya çekileceğimizi haber veriyor. İşte bu ayetlerden birisi de Enfal suresi yirmi sekizinci ayettir. Buyuruyor ki Rabbimiz: وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَاَنَّ اللّٰهَ عِنْدَهُ اَجْرٌ عَظِيمٌ. Bilin ki diyor Allahu Teala, sizin mallarınız ve evlatlarınız fitnedir. Bizim dilimize fitne kelimesi biraz olumsuz manada geçmiş aziz müminler. Fitne Arapça bir kelime. Biz fitneyi sadece kötü manada almışız Arapçadan. Oysa ki fitne nedir? Altının posasından ayrıştırılma işleminin adıdır. Yani altını topraktan, çamurdan ayırıp saf hale getirebilmek için yapılan gayretler fitnedir. Fitne burada bu ayette imtihandır. Mallarınızda, evlatlarınızda size emanettir manasıdır. Ve Yüce Allah devam ediyor. Ve ennallâhe indehu ecrun azîm. Muhakkak ki büyük ücret Allah katındadır. Şimdi Allahu Teala mal ve evlat vererek bizi imtihan ettiğini ve bu mal ve evlattan dünyalık beklentilerimizin olduğunu biliyor ve bu bilincimize yönelik de diyor ki sakın ha mallarınızı ve evlatlarınızı sadece dünya için verilmiş sanmayın. Bunları iyi değerlendirdiğinizde bunlar size ahireti kazandıracaklardır. Bunlar size cenneti kazandıracaklardır. Bunların sebebiyle diyor ahirette büyük ücret alacaksınız diyor Rabbimiz aziz müminler.
Ki yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarımıza ta küçükken eğitime başlamamız gerektiğini, niye? Çünkü emanet diyor ya Rabbimiz. Küçükken onları kız çocuğuysa diyor, kızların ilgileri alakaları olan oyuncaklarla oynatın onları. Erkek çocuğuysa erkeklerin oynadığı oyuncaklarla oynatın onları. Niye böyle diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Çünkü bizim onlara yön verdiğimiz bir hakikat. Biz çocuklarımıza yön veriyoruz. Ve bugün aziz müminler, bazı elbiseler var hem kızlar hem erkekler giyiyor. Bazı oyuncaklar var hem kızlar hem erkekler oynuyor. Futbol takımı, takımı var kızlarda. Futbol normalde kızların mizacına, bayanların mizacına ağır bir oyundur. Bırakınız futbolu, her yere girmişler. Boksta bakıyorsunuz bayanlar, güreşte bayanlar, orada burada bayanlar. Bu işte fıtratın bozulmasıdır. Bu emanete ihanettir. Allah'ın bize verdiği emanetlere. Yine bakıyoruz aynısını erkeklerde görüyoruz. Kız gibi konuşuyor, kız gibi işte tavır ve tav- davranışlar sergiliyor. Erkeğin erkek mizacıyla büyütülmesi çocuk olarak, kız çocuğunun da kız çocuğu olarak büyütülmesi işte emanete riayettir. Bunun zıttı da emanete ihanettir aziz müminler. Atalarımız da ne kadar güzel söylemişler, ağaç yaşken eğilir diye. Yaş yani çocuk yaşındayken, küçük yaştayken çocuklarımızı ne yapacağız? İslami eğitim sistemiyle onları donatıp şekillendireceğiz. Yani onları İslam'ın öngördüğü ahlakla ahlaklandırıp hayata öyle hazır edeceğiz. Yine İmam Gazali Hazretleri'nin güzel bir sözü var. Diyor ki insanoğlu bal mumu gibidir diyor. İstediğimizde ona menfi ya da müsbet şekli verebiliriz diyor. Bal mumu hani biz hangi kaba akıtırsak onu o kabın şeklini alır. Çocuklar da diyor insanoğlu da böyledir. Onları iman kabına koyduğumuzda iman kabının şeklini alırlar. İnkar kabına koyduğumuzda da onlar inkarla donanırlar aziz müminler. Ve ne yazık ki günümüzde bunun örneklerini çokça görüyoruz. Ve bunun tabii ki işte yukarıda okuduğumuz Enfal suresi yirmi sekizinci ayetinde haber verdiği gibi Allahu Teala bizlere bunun bir de ahiretinin olduğunu, bu emanetin bir de hesabının olduğunu bize haber veriyor aziz müminler. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Çocuklarınıza yedi yaşındayken namaz kılmalarını söyleyiniz. on yaşına bastıkları halde namaz kılmazlarsa kendilerini cezalandırınız. Yataklarını da ayırınız. Buradaki yataklarını ayırınız namazla bağlantılı değil, kızlarla erkek çocukların on yaşından sonra kesinlikle aynı yatakta yatmamaları gerektiği manasındadır. Çünkü büyüdü diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Artık o çocuk büyüdü. Kızlarla bugünün ifadesiyle odasını ayırınız, dünün ifadesiyle de yataklarını ayırınız. Demek ki aziz müminler, yedi yaşına geldiğinde bir çocuk, bir Müslümanın evladı ne yapması lazım? Namaz kılmaya başlaması lazım. E hocam biz namazı yetmiş yaşında başlanılan bir şey zannediyoruz. Hani emekli olacağız, iş bitecek, gözümüz görmeyecek, elimiz tutmayacak. Ondan sonra kılınan bir şey sanıyorduk. İşte böyle aziz müminler. Ne yazık ki böyle. Şimdi anne baba kılmazsa çocuk niye kılsın ki? Nasıl kılsın ki? En kaliteli hocaya verilse çocuk, anne babadan görmezse bir şeyi onu hayat haline, ahlak haline getirmez. Bugünün en büyük dezavantajlarımızdan birisi de budur. Çocuklarımız dört altı yaş grubunda Kur'an öğreniyor, namaz sureleri öğreniyor, duaları öğreniyor, namaz kılmasını öğreniyor. Ama aynı çocuk evine gidiyor, evde bunlardan apayrı bir dünyayı görüyor. Anne baba namaz kılmıyor, anne baba Kur'an okumuyor, anne baba duaları okumuyor. Bilseler bile çocuklarına dua ezberlediği için, bildiği için teşvikte bulunmuyor. Onların dünyası ayrı. Çocuk ne yapıyor? İki arada bir derede kalıyor. Geliyor camiye, Kur'an kursuna, dini, İslami bir şeyler öğreniyor. Eve gidiyor, bakıyor ki dünya ayrı. Orada tatbikat yok, orada uygulama yok. Oradaki dünya ile buradaki dünya birbirleriyle paralel olmayınca, uyuşmayınca çocuk o zaman kolayına geleni yapıyor aziz müminler. Kolay nedir? Tembelliktir. Kolay nedir? Sorumluluk almamaktır. Namaz kılmamaktır. Ve Rabbimiz Taha suresi yüz otuz ikinci ayetinde bakınız, her bir Müslümana ne emrediyor? وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ehline, yani hane halkına, çoluğuna, çocuğuna, eşine, işte senin elinin altında gelin varsa geline, damat varsa damada, nereye kadar elimiz uzanabiliyorsa, ehlimiz, onlara diyor Rabbimiz namazı emret. Yani namaz kılmalarını söyle. Ama ayetin devamı vastabir aleyha. Sen kendin de diyor namaz kılanlardan ol. Öyleyse aziz müminler, Biz hani defalarca söyledik, problemi kaynağında halletmek, çözmek lazım. Bataklığı kurutmadıktan sonra sivrisinekleri bitiremeyiz. Çünkü o bataklık o sivrisineklerin yetiştiği yerdir. Önce bataklığı kurutacağız, sivrisinekler zaten kendiliğinden kaybolur giderler. İşte buradaki meselenin özü bizim İslam'ı özümseyip özümsemediğimizdir. Biz gerçekten Müslüman olmak istiyor muyuz? Mesele burada. Yani bu konuda ciddi miyiz? İşte Allahu Teala ehlinden diyor namaz kılmalarını ister. Ehlin, hane halkın, ev halkın namaz kılanlardan olsun. Bunun içerine yukarıdaki hadisi de koyarız. yedi yaşına geldiğinde diyor çocuğuna da de. Hadi oğlum, hadi kızım gel bizimle beraber safa sen de gir. yedi yaşına aziz müminler, yetmiş değil. Ağaç yaşken eğilir. Kuruduktan sonra mümkün mü? on yedi yaşına, yirmi yedi yaşına gelinceye kadar eğitim almamış. E sonra biz ondan iyi bir Müslüman olmasını nasıl bekleriz? Ya eyyühellezine amenu, Tahrim suresi altıncı ayette Allahu Teala özellikle dinde samimi olanlara sesleniyor. Samimi müminlere sesleniyor aziz müminler. Hani Müslümanlığın bir adım ötesidir müminlik. Ama müminlikte de iki aşama vardır. Bir samimi müminler vardır, bir de samimi olmayan müminler vardır. Ulaike humul mu'minune hakka ayeti bize bunu söylüyor. İşte onlar hakiki müminlerdir diyor Allahu Teala. Gerçek müminler onlardır. Demek ki bir de müminlerin gerçek olmayanları da varmış. Peki müminliğin bir alt derecesi olan Müslümanlık ne? İşte bizim bugün yaşamaya çalıştığımız çarpık bir hayat. İçinde yok yok. Adı Müslüman ama hayat hiç de öyle söylemiyor. Şimdi bu ayet-i kerime, Tahrim suresi altıncı ayet-i kerime Allahu Teala özellikle samimi müminlere sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ku enfusekum ve ehlikum nara. Kendinizi ve ehlinizi nardan, ateşten sakının, koruyun, kurtarın. Önce kimi? Kendinizi. Sonra ehlinizi. Yarın kıyamet günü aziz müminler, hepimiz eşimizden sorumluyuz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haftada bir gün bayanlara dönük nasihatları olurmuş.
Biz ne yazık ki toplumumuzda bunu bir türlü yerleştiremedik. Kadınların camiye gelmesinden hiç haz etmeyiz. Tiyatroya gitsinler, sinemaya gitsinler, erkeklerle aynı iş ortamında çalışsınlar, bir beis yok bizim için. Çarşıyı, pazarı doldursunlar, otobüsleri, metroları doldursunlar, hiç rahatsız olmayız. Ama kadın camiye girdi mi tüylerimiz diken diken oluyor. Ben bunu duyuyorum, bana söylüyorsunuz. Ne işi var bunun burada? Niye aziz müminler? Onun duymak, onun öğrenmek hakkı değil mi? Ve inan biz erkekler olarak bunun yarın kıyamet günü hesabını veremeyeceğiz. Biz duyuyoruz, yapmıyoruz. Onlar hiç duyamıyorlar. Bir Ramazan'da zavallılar o da Ramazan'da bir araya gelince aralarında konuşuyorlar, dinleyemiyorlar. O da öyle geçiyor. Öğrenemeden ölüp gidiyorlar. Peki kimin sorumluluğu? Erkeklerin, kocalarının sorumluluğu. Bana ne der miyiz? Bugün deriz. Bugün bana ne deriz ve güya kendimizi kurtarırız. Ama yarın Allahu Teala bana ne dediğimizde bizim yakamızı bırakmaz. Madem bana ne diyecektin, niye aldın o hanımı eş olarak diye sorar bize. Madem ilgilenmeyecektin, madem öğretmeyecektin, madem camiye getirmeyecektin, madem camiye göndermeyecektin, madem camiye geldiğinde rahatsız olacaktın, ben gideyim cennete de o gitmesin diyecektin madem, o zaman niye aldın o kadını? Ve o kadın kim aziz müminler eşimiz? Çocuklarımızın öğretmeni. Kendisi bilmezse neyi öğretecek çocuklara? Ve biz görüyoruz aziz müminler. Kendisi hasbel kader, İslam'la yoğrulmuş bir ailede büyüdüğü için tesettürlü olan kadınların çocuklarına bakıyoruz, kızlarına bakıyoruz. İçimiz cız ediyor. Bu kadının kızı nasıl böyle giyinebilir? Bu kız nasıl bu annenin kızı olabilir? Niye öyle? Çünkü o annede eğitim yok, şuur yok, İslami hassasiyet yok. Dediğim gibi hasbel kader tesettürlü bir ailede büyümüş ama o şuur olmayınca çocuklarına da bunu aktaramamış. Sonuç aziz müminler, hepimiz dolduracağız, doldurulacağız nara. Rabbimiz işte talimatını veriyor. Ey müminler, kendinizi ve ehlinizi ateşten koruyun. Bu sorumluluk bizlere, erkeklere aziz müminler. Hanımımız cennete gidemezse mümkün değil bizi almazlar. Çoluğumuz, çocuğumuz, kızımız, oğlumuz giremezse cennete bize cenneti koklatmazlar. Niye? Çünkü onlarla beraber yaşıyoruz. İşte bu ayet onu diyor bize. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. Ki diyor o ateşin yakıtı insanlar ve taşlardır. Yani odun atılmayacak, kömür atılmayacak, doğalgazla yanmıyor diyor ateş. Orada ateşin ham maddesi insanlar ve taşlar olacak.
Aleyha melâiketun gilâzun şidâdun lâ ya'sûnallâh mâ emarahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Onun başında diyor Allah'a isyan etmeyen melekler vardır ve kendilerine ne emredilirse onu yaparlar. Yani biz hani birisi ağlasa yüreğimiz yanar değil mi? Dayanamayız. Ama Allahu Teala buyuruyor ki melekler öyle değillerdir. Melekler Allahu Teala ne emretmişse onu yaparlar. Kimsenin gözünün yaşına bakmazlar demektir bu. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne vallahu indehu ecrun azîm. Yukarıda okuduğumuz Tahrim suresi ve yukarıda okuduğumuz Enfal suresi yirmi sekizinci ayetiyle hemen hemen aynı bağlamda Tegabun suresi on beşinci ayet. Yine Rabbimiz haber veriyor ve hatırlatıyor. Unutmayın ey Müslümanlar, ey müminler, mallarınız ve evlatlarınız sizin için birer imtihandır. Onlar size emanettir. Diyerek Rabbimiz bize sorumluluğumuzu hatırlatıyor aziz müminler. Para benim, istediğim gibi harcarım. Hani ahlaksızlar sokaklarda diyorlar ya, bu renkli renkli olanlar, adını söylediğimiz zaman YouTube kapatıyor. Beden benim, istediğim gibi sarf ederim diyor. İşte Allahu Teala yok öyle ama diyor. Her şey benim, sizin olan bir şey yok. Ne varsa size verilen emanetendir. Kıymetini bilir, emanete riayet ederseniz kazanırsınız. Yok benim emanet olarak verdiklerimi kendinizin zannederseniz kaybedersiniz diyor Allahu Teala. Malı ve çocukları aziz müminler. Ya eyyühellezine amenu. Münafıkun suresi dokuzuncu ayet. Yine ey müminler diyor. La tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah ve men yef'al zâlike feulâike humul hâsirûn. Ey müminler, sakın ha diyor, size imtihan olsun diye size emaneten verdiğimiz malları ve evlatları kendinizin sanmayın. Evlatlarınızı ve mallarınızı size veren Allah'a karşı sorumluluklarınızı ihmal etmeyin. Rabbimiz nasıl söylüyor bunu? La tulhikum. Sizi helak etmesin. Kime aziz müminler? Müminlere söylüyor. Müşriklere, münafıklara ya da Hristiyan ve Yahudilere demiyor. Yani bu işin en ciddi olanlarına söylüyor. En ciddi Müslümanlara müminler denir, onlara söylüyor. Sakın ha malın peşinde koşturmaktan, evlatların peşinde koşturmaktan Allah'a karşı sorumluluğunuzu ihmal etmeyin. Hani bizde meşhur bir tabir var ya, anneler kullanırlar evlatları için. Senin için derler saçımı süpürge ettim. İşte Allahu Teala diyor ki süpürge edin ama Allah'ı da ihmal etmeyin. Allah'ı da unutmayın. Allah'a karşı sorumluluklarınızı yerine getirin ey müminler. Helak olursunuz sonra.
وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Bakın müminler diye başladığı ayetini Allahu Teala hasirun kelimesiyle bitiriyor. Kaybedenler. Cenneti kaybedenlerden olursunuz. Müşrikler zaten cennete girmeyecek aziz mümin. Hristiyanlar, Yahudiler, münafıklar, ateistler, dinsizler, deistler, agnostistler, bunların zaten cennette yeri yok. Cennete girecek bir tane grup var, o da müminler. Ve Rabbimiz onlara sesleniyor. İmanla başladığınız hayatı hüsranla sonlandırmayın ey müminler. Ciddisiniz, samimisiniz Allah'a karşı. Ama diyor yanlış adım atarak kaybetmeyin. Demek ki sadece samimiyet de yetmiyormuş. Doğru adımlar da atmak gerekiyormuş. Çoluğumuzu çocuğumuzu doğru yetiştirmek gerekiyormuş aziz müminler. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'de geçen hadis-i şerifte hepimizin bildiği bir hadis. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. Hepiniz çobansınız ve hepiniz sürünüzden mesulsünüz buyuruyor. Hani ifade belki garip kaçabilir. Yani ne demek yani bizim çoluğumuz, çocuğumuz, ehlimiz, sürümüz mü? Hayır. Bu bir benzetmedir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o günün şartlarında deve çobanları, işte diğer çobanlar olan etrafındaki insanlara böyle bir örnekle hatırlatıyor. Yani sizler diyor sorumlusunuz. Kimden? Hane halkından, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, eşinizden sorumlusunuz. Bu şu demektir. Onları da taşımak zorundayız aziz müminler. Onları da cennete taşımak zorundayız. Baba olmak böyle bir şey. Çoluğumuz, çocuğumuz, eşimiz, hanımımız cenneti kazanamazsa heyhat biz de kaybettik demektir. Bana ne hocam? İsterse kazansınlar, isterse kazanmasınlar. Bu hadis öyle demiyor bize. Sorumlusun diyor. Bana ne diyerek kurtulamazsın diyor bize. Yine aziz müminler, Buhari'de geçen ve Ebu Davud'da geçen hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam مَا مِنْ مَوْلُودٍ اِلَّا يُولَدُ عَلَى فِطْرَةٍ. Bunun bir başka rivayetinde fıtratıl İslam diyerek bize haber veriliyor. Bütün çocuklar diyor İslam fıtratı üzere doğarlar. Bakın aziz müminler, bugünkü lanetlenmiş Yahudilerin çocukları da dahil buna. Melun terörist İsrail'in çocukları da dahil buna. Hristiyanların çocukları, ateistlerin çocukları da dahil buna. Her çocuk diyor Allahu Teala, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İslam fıtratı üzere doğar. Yani tertemiz doğar. Her çocuk Müslüman olarak doğar. E Ya Rabbi, Müslümanların sayısı çok az. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu hadisin devamında buyuruyor ki, anneler babalar çocuklarını dinsiz yapar. Anneler babalar çocuklarını edepsiz yapar. Anneler babalar çocuklarını Hristiyan, Yahudi, deist, ateist yapar. Bakın, Müslüman olarak emanet edilen çocuk bizim elimizde ne hallere dönüşüyor. Aziz müminler, hiç ipe un sermeyelim. Hiç tuzu kuru olduğumuzu zannetmeyelim. Çocuğumuz, çoluğumuz cenneti kazanamazsa mümkün değil bize koklatmazlar. Niye bu koklatmazlar tabirini kullanıyorum? Çünkü hadiste böyle geçiyor. Niceleri vardır diyor, cennete bırakın yaklaştırılmayı diyor, kokusunu bile aldırılmaz onlara. Ki hadisin devamında cennetin kokusu diyor beş yüz yıl mesafeden alınır, hissedilir diyor. O kadar bile yaklaştırılmaz. Ve bunlardan birisi de aziz müminler kimdir? Giyinmiş çıplaklar diye hadis-i şerifte ifade buyurulan giyinmiş ama tesettürsüz olan kadınlardır. Bakın açıklar ayrı. Onların irapta mahalli yok. Ama giyinmiş. Yani baktığımızda tesettürsüz diyemeyiz. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadiste onlar cennete giremez buyuruyor. Giremeyecekler. Niye ya Resulallah, suç mu giyinmek herkesin açık olduğu bir ortamda? Bakın aziz müminler, giyinmek bir bize göre bir de İslam'a göre giyinmek. O giyinenler kendilerine göre giyinir. İslam'a göre değiller. İşte fark bu. Biz kendimizce uydurduğumuz bir İslam'ı Allah'ın indirdiği İslam zannederek yaşamaya çalışıyoruz. Bize göre her şey güzel, bize göre her şey doğru, doğru yapıyoruz zannediyoruz ama gerçek İslam'a kıyasladığımızda, gerçek teraziyle tarttığımızda işte böyle insanı hayrete düşürecek sonuçları da görebiliriz aziz müminler. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. İşte bu sorumluluk sahibi velilerin duasıdır. Furkan suresi yetmiş dördüncü ayet. Bakın gerçek müminlerin duası böyledir diyor Allahu Teala. Onlar derler ki Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yun. Bize göz aydınlığı olacak eş ve çocuklar edinme konusunda yardım et Allah'ım. Göz aydınlığı ne demek aziz müminler? Bizim gözümüzü parlatacak. Kıyamet günü Allah'ın huzuruna vardık. Eşimiz yakamıza yapışmayacak bu ayetin doğrultusunda. Allah'ım sana şükürler olsun ki bu erkekle evlenmişim, bana çok faydası dokundu, bana çok şeyi öğretti.
Bana seni anlattı, cenneti anlattı, ateşi, azabı, mahşeri, hesabı anlattı ya Rabbi. Ve benim kurtulmama sebep oldu. Böyle dediğini düşünün eşimizin, tabii ki gözlerimiz ışıl ışıl parlar değil mi? Çocuklarımız orada. Çocuklarımız gelmiş, şefaatçi olmaya çalışıyor. Ya Rabbi, anamı babamı bağışla. Bunlar bana öğretti. Bunlar benim elimden tuttu. Bunlar beni sana yaklaştırdı ya Rabbi. Bana seni anlattılar. Beni sana, seni bana tanıttılar. İyi bir Müslüman olmak için var güçleriyle çalıştılar. Ya Rabbi ben anamdan da babamdan da razıyım. Sen de razı ol ya Rabbi diyor çocuklar. Gözlerimiz ışıl ışıl parlamaz mı aziz müminler? İşte bu ayet bunu söylüyor. Ama bunun tersini düşünün. Çıktık huzura, hesap vereceğiz. Hanımımız geldi. Ya Rabbi bunu cehennemin dibine at dedi. Bana hiçbir şey söylemedi. Hiçbir şey anlatmadı. Bana doğru dürüst hocalık yapmadı, kocalık yapmadı. Benim cennete gidebilmem için bu sana dua etmedi, gayret etmedi ya Rab. Sen beni buna emaneten verdin ama bu bana ihanet etti. Emanete riayet etmedi diyor hanımımız. Ne olur aziz müminler? Gözümüz fal taşı gibi açılır değil mi? İşte Allahü Teala onu da anlatıyor ayetinde. Yine çocuklar gelmiş. Bakın eline diken batmasını istemediğimiz çocuklarımız, etrafında pür pervane olduğumuz çocuklarımız gelmişler, şikayet ediyorlar bize Allah'a. Ya Rabbi ben davacıyım bunda. Fizik dedi, kimya dedi, matematik dedi, yabancı dil dedi, yüksek puan al dedi, yüksek maaşın olsun dedi, para dedi, para dedi, para dedi. Allah demedi ya Rabbi bu. At bunu cehennemin dibine Allah'ım diyecekler aziz müminler. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Bu okuduğum ayetlerde Allahu Teala bunu anlatıyor. Yarın hepimiz Allah'ın huzuruna çıkacağız ve Allah'ın bize emaneten verdiği çoluktan, çocuktan, maldan, mülkten hesap vereceğiz aziz müminler. Ne olursunuz çocuklarımızı küçük yaşta, özellikle dört altı yaş grubunu camilere yönlendirelim. Kur'an kurslarına yönlendirelim. Çünkü o yaşlar onların şekillendiği yaşlar. yüzde on yedisi ancak camiye geliyormuş çocukların, öğrencilerin. Ve geçen yine bir araştırma sonucu öğrendim. Bize zerre kadar yakışmayan bir sonuç aziz müminler. Vatanı için ölür müsün diye sorulmuş ve yüzde yirmiden fazla ölmem diyenler çıkmış. Yüzde yetmişten fazlası ölürüm diyor vatanım için ama yüzde yirmiden fazlası da aradaki bir rakam ölmem diyor. Kim bu çocuklar? İşte bizim Allah'tan, kitaptan, dinden, mukaddesattan uzak tuttuğumuz çocuklar. Deist olan, ateist olan, bencil olan, bireysel olan, şahsi menfaati için vatan, millet, bayrak hiç umurunda olmayan çocuklar. Rabbim bizleri sırat-ı müstakiminde daim eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.